Devran, Onur, şapkalı çocuklar. Bakayım şapkalarınıza.
Aynı iki. İkimizinki de aynı.
Bakayım. Hanginizinkini alayım ben?
İki, ikimizinkini de alma.
Almayayım mı? Güzel olmuş şapka.
Onur, bu senin dişin mi?
Hayır.
Kimin dişi bu?
Abimin.
Abinin mi? Devran, bu senin dişin mi?
Hayır, benim dişim çıktı.
Kimin dişi bu? Bu diş kimin? Onur, sen emzik şeker mi yiyorsun? Afiyet olsun ya. Lezzetli mi? Ne yapıyorsun? Hii! Onur ne yaptın? Emzik şekeri attın balkondan. Onur emzik şekeri balkona attı. Geç içeri bakayım. Geç geç koş. Koş içeri geç. Bakalım isteyecek mi Devran ve Onur? Kim meyveli yoğurt ister? Alın bakalım. Afiyet olsun Devrancığım, lezzetli mi? Afiyet olsun.
Ve asansöre bindik. Eksi ikiye bastık. Aşağı ineceğiz. Ve aşağıda inerken Mickey ve Onur. Ne var orada? Mickey ve Mini var.
Mimi.
Ve iniyoruz.